Kur'an-ı Kerim neden oku diye başlıyor? Çünkü Kur'an-ı Kerim insanların cahil olmamasını istiyor. İnsanların akıllarını kullanarak Allah'ın onlara verdikleri bu nimetin borcunu ödemesi için, insanların eleştirel, öz eleştiri yaparak kritik düşünmeyi öğretmek istediği içindir. Ve Allah aynı zamanda okuyarak bütün kainatı, insanı ve bu Kur'an-ı Kerim'i incelemesini istiyor. Sınavlarına gerçekten iyi hazırlanıp, sınavını iyi verip cennete kazanıp bu dünyayı ve hem de ahiretini garantiye alıp mutlu ve huzur bir barış yurdunu yapmasını istediği için Allah'ın ilk emri okumak diye başlıyor Alak suresinin 1. ayetinde. Yani Kur'an Üniversitesi'nden mezun olmak istiyorsanız öncelikle hayatınızı ilimle, kitapla donatmanız gerekiyor. Geçirmeniz gerekiyor. Bunlara yön vermeniz gerekiyor. Çünkü bu sizleri zaten otomatik olarak alıp götürecektir Allah katına. Sanatla ve bilimle uğraşan mutlaka Allah katına çıkacaktır ve Allah'ın huzurunda her zaman avantajlı bir durumda olacaktır.